Evet, bugün çok önemli bir konu bahsedeceğim size. İnternet sitelerinde satın aldığımız sahte ürünlerden nasıl korunuruz, onların sahte olduklarını nasıl anlarız ve onlardan nasıl uzak dururuzla ilgili çok güzel bir video hazırladım. O zaman hemen videoya geçelim. Kanala ilk defa denk geliyorsanız beni takip ederseniz ve bildirimler açarsanız çok sevinirim. Size güzel güzel içerikler hazırlıyorum. Bugünkü içeriğimiz de çok önemli. Çünkü maalesef internet kanallarında sahte ürünlerle karşılaşıyoruz. Ben de internetten aldığım beş tane ürün var. Bunlardan bir tanesi sahte çıktı. Sahte olduğunu aslında biliyordum ama özellikle almak istedim, merak ettim. Bakalım gerçekten sahte mi diye. Hakikaten de sahte çıktı. Neler yapıyoruz onunla ilgili çok güzel video hazırladım. O zaman hemen başlayalım. Şimdi bu internet sitelerinde bizim pandemiyle birlikte hayatımızı çok kolaylaştırdılar. Çünkü artık evden dışarı çıkmadan çok rahat bir şekilde bunları daha ucuza satın alabiliyoruz. Neden daha ucuza satın alıyoruz? Çünkü kira parası yok. Yani atıyorum eczaneye gidiyorsunuz. Ne bileyim bu ürünü alacaksınız diyelim. E, tabii ki de eczanenin bir kira bedeli var ve bunu işte oranın çalışan bedeli var, ek, ekleniyor. E, ama internet satışında, internet kanallarında bunlar olmadığı için ürünler bir miktar daha ucuz. Ama o ucuzluk dengesini çok iyi ayarlamak lazım. Eğer bir ürün normal satış bedelinden çok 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 aşağıda satılıyorsa o ürün yüzde doksan sahtedir ya da son kullanma tarihi falan yakındır. Yani bir orada bir kıllık vardır. Şimdi ben e, bu üründen bahsedeyim. Bu ürünü yine bir internet satış kanalından aldım. Alırken de hemen size söyleyeyim. Şöyle dört Mart Cuma günü almışım. Şu anda Nisan ayındayız. Yani bir ay olmuş. Yeni yani, onu söyleyeyim. yüz altmış T L şu ürün. yüz altmış T L. Ürünü çıkarayım ben size. Lanchester'ın bir güneş koruyucusu. Şöyle. Maşallah. Güzel de hazırlamışlar yani. Ve bifazik bir şey. Yani bunun sahte olma olasılığı biraz düşük gelmişti bana açıkçası. Çünkü yani şu ürünü, şu iki fazlı şeyi sahte yapmaları yani çok zor. Açık söylemek gerekirse öyle düşünmüştüm. Yani bu yüz altmış T L aslında normal satış fiyatını söyleyeyim hemen size. Başka e, yine aynı şekilde internet sitesinde ama başka satış kanalında, başka satıcıdan şey yedi yüz yetmiş iki T L. Yani yedi yüz yetmiş iki T L nerede? yüz altmış T L nerede?
Sahte oldu zaten bundan belliydi. Çünkü e, normal diğer şeylere göre, Lanchester güneş koruyuculara göre çok düşük bir e, fiyattaydı. E, ben bunu daha önce kullandım. Kullandığım için de kokusunu biliyorum. Dolayısıyla ben bu ürünü aldığımda, bu arada bu ürün çalkalanarak kullanılıyor. Güzel bir üründür. Çok severim. Şöyle hemen sıkalım. Şöyle bir özellikte bir şey. Yani su gibi bir şey. Bunu nasıl hazırladılar bilmiyorum. Kokusu da normal kokusu gibi değil. Dolayısıyla bir ürün sahte olup olmadığını ilk fiyatına göre bakıyoruz. İkincisi, mutlaka internetten satın alıyorsanız daha önce e, kullanmış olduğunuz bir ürünü alın ki e, onu ürün geldiğinde kokusunu, dokusunu bilin. Bakın yapış yapış oldu bu. Yani bunun içine ne katlar bilmiyorum ama bu güneş koruyucu böyle yapış yapış değildi. Zaten sıktıktan sonra da anladım. E, yüz altmış T L'miz boşuna gitti ama buradan ne oldu? Güzel bir içerik çıktı diye düşünüyorum. E, sizi bilgilendirme açısından. Peki başka neler var? Kullanıcı yorumları gerçekten çok önemli. Çünkü kullanıcılar artık e, aldıkları ürünlerinde güzel e, şey yapıyorlar, yorum yapıyorlar. Diyorlar ki işte ben bunu aldım. İşte bu ürün gerçekten orijinal ürün. E, siz de alabilirsiniz diyorlar. Siz onları okuyorsunuz. Puanlama veriyorlar. Bunlar gerçekten çok önemli. Bir de bunun dışında e, satıcının kendi puanı var. İşte kargolama puanı oluyor. Ben de Trendyol'da parfümlerimi satıyorum biliyorsunuz, Beloved'ları. Oradan da biliyorum, işin içindeyim. E, yazıyorlar işte puanlama şeyin, satıcının kendi puanı da çok önemli. Eğer burada bir problem varsa zaten insanlar yazıyorlar. Ya ben bu ürünü aldım ama ürün bence sahte gibi geldi diyor. Ya da işte diyor ki bu ürün kesinlikle sahte değil, daha önce aldığım ürünlerle benzer ürünler diyor. Güvenlikle alabilirsiniz diyor. Zaten yüzlerce yorum oluyor. Ee, mümkünse siz e, bu yorumları çok olan e, ve yorumları iyi olan, puanı yüksek olanları tercih edin. Az yorum almış, hiç yorum almamış e, satıcıları daha çok alışveriş yapmayın. Ben de e, bu e, satış kanallarından link oluştururken e, sahte e, olma olasılığı olmayan e, ve güvenilir satıcılar ya da satıcıları bildiğim satıcılardan tercih ediyorum. Zaten biz bunları biliyoruz çünkü bunların bir kısmı depo oluyor. Bu depolara asla sahte ürün giremez. E, çok eminiz. Ama merdiven altı e, üret şeyler oluyor, üreticiler ve satıcılar oluyor. Bunlarda sahte ürün olma olasılığı var. Birçok şey alıyoruz işte, kolajen alıyoruz, krem alıyoruz, işte vitamin alıyoruz, ıvır zıvır her şey var artık, her şeyi alıyoruz. Hatta ayakkabının da bir sahtesi var. Yani her şeyin, kıyafetin bile sahtesi var. E, dolayısıyla bir diğer özellik de kullanıcı yorumları ve puanları. Peki.
Geçelim diğerlerine. Çok güzel bir e, devletimiz e, sistem geliştirmiş. Ürün takip sistemi. Bunu e, ürün takip sistemi diye e, yazdığınızda kendi telefonunuza indirebiliyorsunuz. Ben bunu indirdim. Hemen şöyle şey yapacağım. U T S Mobil diye geçiyor. Hop tıklıyoruz. U T S Mobil. Şöyle göstereyim. Bakın bu çok önemli. Ürün takip sistemi. Bunu e, uygulamalardan indiriyorsunuz. Kamera ile tara, el ile sorgulama. Kamera ile tarası var. Hemen pat diye açtım. Mesela ne var burada? Şu. Ne almışım? Venetura'nın Selenyum'unu almışım. Şurada da barkodu var. Hemen yanda. Bütün ürünlerin barkodu var. Hop şöyle, pardon şöyle. İyileştirme çalışmaları sebebiyle ürün sorgulama gerçekleştirilmemektedir. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Şu anda e, devletimizin ürün takip sisteminin e, azizliğine uğradık. Normalde burada ürünün sahte olup olmadığını <laughs> fıt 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 yazan bir e, şey vardı. E, açıkçası ben bunu en son e, kontrol ettiğimde burada çok güzel şey çıkıyordu. E, bu ürün takip sisteminde ürünün sahte olup olmadığını görebiliyorsun.
Herkese merhaba. Geçen e, Ü T S sistemi çalışmıyordu. Bugün tekrar deneyeceğiz. İyileştirme çalışması sebebiyle ürün sorgulama gerçekleştirilememektedir diyor. Tekrar aynı şey başımıza geldi. Bir daha deneyelim bakalım. Şöyle bir ürün aldım ben. Bakalım. Geçen de aynı hatayı vermişti. Umarım düzelmiştir. Kim? Niye netlemedi bu ya? Ha. Ah tamam, süper, harika oldu. Şimdi <clears throat> barkodu tarattıktan sonra bize e, tanımlayıcı bilgileri veriyor. E, Ninfea ürün. Bu bir e, hassas ciltler için geliştirilmiş Türk markası. Yüz yıkama jeli. Ondan sonra ülkesini söylüyor. İşte ürünün özelliklerini söylüyor. Ve e, orijinal olduğunu söylüyor. Gayet güzel bir uygulama.
Bir diğer e, özelliğe geçtiğimizde bu da yeni çıktı Avrupa ve Amerika'da. Şu e, Ozo'nun, e, Ozo Bear'ın e, bir e, yüz maskesi. Burada diyor ki sana, kardeş ben sana barkod koydum. Bu ürünün sahte olup olmadığını sen barkoddan bir okut. Sonra burada bir kazı kazan var. E, bu kazı kazanı kazı, burada security code diyor. Barkodla çıkan e, şeyle bu security code'la çıkan şey aynıysa bu ürün e, sahte değildir diyor. Dolayısıyla yani şu barkodu kopyalasalar bile, aynı barkodu bunun ürünle bassalar bile şurası kazı kazanı olduğu için e, siz bu ürünü e, kesinlikle Sahte mi değil mi diye e, kullanmadan önce bakıp e, burada çıkan kodla e, barkodunuzda çıkan kod eşleştiğinde, atıyorum ne bileyim sıfır doksan bir diyelim, bu da sıfır doksan bir diyelim. Bu ürünü açıp tık diye rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yani sistem artık buna gidiyor. Çünkü sadece Türkiye'de değil dünyada da çok fazla sahte ürün var. Çok fazla sahte ürün yakalanıyor. Bu arada şunu da düşünmeyin, yani ben internet sitelerinden alışveriş yapmıyorum, eczaneden alıyorum ya da işte oradan buradan alıyorum. Orada da sahte ürünler maalesef olabiliyor. Yani onlara da sahte ürün karışabiliyor. O yüzden hiçbir şey yüzde yüz güvenilir değil. Sizin e, mutlaka bu ürünleri kullandığınızda e, bir şeyin e, kokusu, dokusu, işlevi, fonksiyonu çok önemli. Yani atıyorum ben şu melatonini yine internet satış kanalından aldım. Bu melatonin on miligram. Normalde on miligram Türkiye'de satılmıyor. Yani Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı şekilde satılmıyor. Sağlık Bakanlığı onay verdi üç miligram. Ama üç miligram uyumak için çok yeterli bir doz değil. Ben de bunu internet kanalından aldım. Daha önceden de aldığım bir markaydı. Şu şekilde içinden çıktı. Şimdi bunu barkodunu okutamıyoruz. Çünkü bu Türkiye'de tanımlı, Ü T S'de tanımlı değil. Yurt dışından geliyor. Ama ben bunu daha önceden kullandığım için e, bu kokusunu e, ve dokusu aynı. Peki ne yapıyorum? Bunu uyumadan önce kullandım. Beni pat diye uyuttu mu? Uyuttu. Demek ki bu sahte değildir. Yani sahte bir şeyin zaten hiçbir etkisi olmaması lazım. Jelibon gibi, şeker gibi olması lazım. Uyumamanız lazım. Bunlar da diğer faktör, yani ürünün işlevliği. Ama tabii bunu melatoninde anlayabilirsiniz ama atıyorum selenyum aldığınızda selenyum bir antioksidan olduğu için bunu anlamayabilirsiniz. Eğer tabii yine şüpheleriniz varsa internet satış kanallarında e, eczaneden almanızı yine doktor olarak tabii ki tavsiye ediyorum. E, biz de zaten daha çok hastalarımızı eczaneye yönlendiriyoruz ama bazen eczanelerde her ürüne ulaşamayabiliyorsunuz. O zaman satış kanalları da, internet satış kanalları da çok faydalı oluyor. Her yere çok hızlı bir şekilde kargoladıkları için ürünleri e, bu hani bekleme süresinden de kurtulmuş oluyorsunuz ve bir miktar da ekonominize faydalı oluyor. Çünkü daha ucuz, uygunu almış oluyorsunuz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Mutlaka benim atladığım, unuttuğum, aklıma gelmeyen şeyler olabilir. Siz de yorumlarda bunları yazarsanız çok sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. Bu yorumları okuyan birçok insan da öğrenmiş olur. Yani biz birbirimize de aslında bir şeyler öğretmiş oluruz bu yorumları okuyarak. Çok faydalı oluyor. Ne yapıyoruz? Takip etmiyorsanız kanalı takip ederseniz son bir şey. Çok sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.